Gümüşhane'nin Osmanlı döneminde yerleşim yeri olan Süleymaniye'de birçok tarihi hamam bulunuyor. Bu tarihi hamamlar Gümüşhane İl Özel İdaresi ve Gümüşhane Belediyesi ortaklığında restore ediliyor.
Hiç yıkmadan yapma niyetindeydik. Ama o ceviz ağacı alındığında burada bayağı da bir harabe şeklindeydi. Tamamıyla duvarlar kendiliğinden çöktüler. Biz de bunun zaten projeleri mevcuttu. Ona uygun şekilde yeniden aynı aslına uygun, aslına uygun şekilde iki bin on altı yılında başlandı. Şimdi bu hale aldı. Yaklaşık olarak da bir aya kadar da açık, yani kullanılır hale gelecek. Zaten şu anda içinde bütün işlemler yapıldı. Şu anda kullanılmaya hemen hemen hazır. Sadece mefruşat takımı bekleniyor.
bin altı yüzlü yıllarda inşa edilen tarihi Paşa Hamamı tarihi dokusuna uygun olarak restore edildikten sonra bir ay içerisinde halka açılması planlanıyor.
Yapıldığı zaman da belki de bölgede hemen hemen tek olacak, e, bu şekilde taş hamam olacak gibi görünüyor.
Diğer bir tarihi hamam olan Saray Hamamı da restore edildikten sonra müzeye dönüştürülecek. Müzeye dönüştürülecek olan hamamda kesehane, terleme odası, göbek taşı ve hamamda kullanılan eşyalar sergilenecek.
Az ileride bir tane saray hamam var. Oranın kazı çalışmaları bundan bir üç yıl önce falan yapılmıştı. Zannedersem şu andaki buradan sonra oranın e, restorasyonunu düşünüyor. Orayı da müze olarak düşünüyor. Yani müze olarak yapacaklar.
Bölgede bunların dışında birçok hamam daha bulunuyor. Bazısı ahır olarak kullanılan, bazısı yerin altında gömülü bulunan hamamlar gün yüzüne çıkarılmayı bekliyor.